Merhaba arkadaşlar, Abi Kardeş Oynuyor kanalına hoş geldiniz. Ben abi olan Kaan.
Ben de küçük karşılanan Recep.
Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Bir yeni kanal açalım dedik. Kardeşimin TEOG bitti. Yazı değerlendirelim dedik.
Aynen.
Birlikte oyun oynayalım dedik.
Aynen.
Sizler de destek olursanız birlikte eğlenerek vakit geçirelim dedik.
Minecraft'tan başlamayı düşündük çünkü çok sevilen bir oyun yani.
Aynen, çok seviliyor. Bir şekilde tutuluyor yani. Bundan başlayalım dedik. Umarım zevkli olur. Birlikte eğleniriz.
İnşallah abi, inşallah.
Haydi bakalım, yaratıyorum yeni dünyayı.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Bu arada bunu yaratırken ben bakayım bir sıkıntı yok.
Yer aldı paylaştı abi.
Paylaşıyorum. Hadi gel. Gel de başlayalım.
Direkt gördü.
Yalnız biz nereye düştük? Değişik bir yere düştük.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar skinleri şu an ayarlamadık. Onları ayarlayacağız. İlk videomuz bu, halledeceğiz.
Şu an kastı biraz.
Aha, inekler var orada Recep.
Biraz kastı.
Kasıyor mu?
Ha tamam geldi.
Ha, tamam, açıldı mı?
Yavaş yavaş açılıyor işte. Ha.
Tamam gel. Abi bunlar ne?
Ne, ölü top öyle gözüküyorlar.
Ne bu? Toprak diyor. Üstü yosun bağlamış galiba.
Ha aynen olabilir bak. O
Pislikten yosun bağlamış adeta.
ser pislikten geçilmiyor yani şu an. <laughs>
Arkadaşlar sadece Minecraft gelmeyecek tabii ki de.
Birçok video.
Birçok oyun var. Arada PES atmayı düşünüyoruz. Ya da Blur. Euro Truck Simulator var. Bir şekilde oyun sıkıntısı olmaz.
Portal.
GTA serilerini yavaş yavaş bitirmeyi düşünüyoruz.
Gel GTA serilerinde ben olacağım yani.
Sizin de isteğiniz üzerine. Aynen, Recep daha çok ilgileniyor bu konuda.
Ben hastasıyım gibi bir şey yani GTA'nın.
Aynen. Ha, deli dana kaçıyor.
<laughs> Psikopata bağlı dana ya.
Yalnız bizim akşam olmadan koyun bulmamız lazım. Onu toplamamız lazım.
Gel.
Bunları acele edelim bir yandan.
Ne tarafa doğru gidiyoruz? Gel şuradan şöyle düz.
Bilmiyorum, gel ya. Şu kumların tepesine çıkalım bir. Kumların orada koyun olmaz ama gel bakalım.
İnşallah koyun buluruz.
Düz bir arazi de hiç görünmedi ama şimdiye kadar.
Biraz. Aynen. Koyun şart yani şu anda. Başlarım odunla falan yani. <laughs>
Ha, koyun orada gel. Koyun buldum, koyun buldum, koyun buldum.
Allah. Sömür olan iliğine kadar. <laughs> Bu çok ağaç.
Bir de arkadaşlar bu Minecraft serisinde şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Yani bir isim ağacı oluşturmayı düşünüyorum.
İnek var ya.
Birlikte siz de isminizin yazılmasını istiyorsanız videonun altına yorum yaparsınız. Her videoda 5-6 kişiyi yazmayı düşünüyorum bu şekilde. Birlikte bir seri oluşturalım. Tabii şu an abone sayım 0. <laughs> Kendimizi yazmayacağız elbette.
Yani.
Eğlenirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Beraber bir şeyler yaparız.
Umarım yani.
Burada inek var. Gel gel.
Recep durum nedir?
<laughs>
Bize bir değerlendirir misin?
İnek kesiyoruz. <laughs> İşte yani.
Aferin.
Koyun yünü kaç tane olsun sende?
Yün 3-4 tane var ya. 2 tane de koyun yok muydu?
Hadi iki tane daha. Gel gel gel. Büyük bu çevresinde vardır yani bunlar.
Şu tepeye bakacağım ben bir ya.
Sürü sürü olarak takılıyor bunlar. <laughs>
Bu arada arkadaşlar Deniz'le oynuyoruz. Denizliyiz.
Ama şive yapamıyoruz yani ondan.
Evet, şivemiz galiba olmuyor mu bilmiyorum. Arada oluyordur inşallah. Abi niye çıkamadım ben buraya ya?
Zor ya. Ben çıktım bile.
Tek tek çıkmışsın tabi.
Zekanı kullanacaksın.
Aklın yolu bir diyorsun ya.
Aynen.
Ne yapacağım burada? Evet ileride. Evet ileride.
Allah!
Koyunlarımız orada.
Sürü dedim sana, sürü. Maşallah.
Yalnız hemen ne çabuk acıktım ya. Bası bası verim deli gibi CTRL'ye. Kontrol tuşuna.
O burada değil mi? İnek falan her bok var yalnız ha.
Recep kaçırma şu vurduklarımızı.
Wow. Gelin bakalım buraya. Yalnız burada bayağı var ya. Bunlar ne böyle? <laughs> Bana vuruyor abi arada. Gaza geldi çok.
Çok fazla almayalım, biraz bırakalım da.
Hani çiftleştiririz falan.
İleride ahır kurduğumuzda aynen üretimini yaparız. Halı falan uğraştırırız. Yani yünle alakalı şeyler yaparız. Yalnız bizim biraz artık odun toplamamız lazım sanki.
Burası düzlük ya.
Hiç odun toplamadık nedense.
Aynen hiç odun yok. Lan danaya bak dedi. Dedi dana ya. Gel lan buraya.
Tamam oğlum, sürüsünü iliğini kurutma artık, yeter.
Bir tane dana öldüremedim. <laughs> Bir şey bunu ağaçlardan mı keseceksin yani bunlar?
Hadi başlayalım hadi. Kes kes fark etmez ya.
Fark etmez.
Bir başımızı sokacak bir şey yapalım önce bu bölümde.
Küçük bir kulübe.
Tabii arkadaşlar abone sayımız arttıkça bu isim ağacını oluşturmayı düşünüyorum. Sonuçta şu an yani kimse yok şu an.
Yani bu bölümde olmaz yani oluyor. İleride yarışmalar yapabiliriz hani PES'te kazanan.
İddialı bir şeyler yapabiliriz.
Aynen.
İddialı yarışlar.
Oyunların gerçekten çok çeşitli oyunlar var yani. Güzel.
Oyun konusunda sıkıntı çekmeyiz ya.
Yani olur bunlar. Ağaç kesiyoruz. Bu sefer yani bulduk bayağı ya. Koyun falan var ya.
Ya iyi de bu can çok az ya. Ben hemen bir şey yapayım şuraya.
Yap.
Uf, hepsini değil ya. Şunu iki tane dönüştürelim.
Ay. O altta lav var yalnız ha. Lav buldum. Ya etten yiyecek misin?
Love candır, gerisi heyecandır.
Böyle şey yapma ya ama işte ya.
Yokmuş bir de.
Ben arkadaşlar sormak istiyorum yani. Böyle şey istiyor musunuz? <laughs>
Oğlum sen kimi eziyorsun? Abini niye eziyorsun? Ben senin abinim lan.
Ama böyle espriler yaparsam bu iş yürümez diyorum ben. <laughs> Bu iş böyle olmaz yani, böyle esprilerle iş mi olur?
Yalnız hep şaka maka ben acıkmaya başladım.
Ben, et yok mu?
Ona bir çözüm bulalım. Sen odun kas. Ben bir <clears throat> taş bulmaya çalışayım fırın için.
Tamam. Sen şey nereye koydun? Tamam.
Fırın için taş bulmaya çalışayım diyorum da hiçbir şey yok etrafta.
O çöl. O şey dikkat et. Step şey diyeyim sen yalnız dayanamayacaksın gibi geliyor bana.
Dayanırız ya. Ulan burada Kaan var ulan Kaan.
Yani artistini yapıyor yani arkadaşlar. Hiç eksik etmez o böyle şeyleri.
4, 5, 6,
Bence Allah Allah.
7. Lavdan korksaydık. Neyse. Minecraft oynamazdık. 8.
Daha şu şimdi uyduruyor arkadaşlar. Öyle bir şey yok. <laughs>
Ben zaten düşündüm demiyorum ya. Şimdi uydurum, evet.
Senin. Ya ben acıkıyorum, biraz hızlı ol.
Yalnız kömür de yok ama odun koyarız ya artık. Bir şey yok.
Yani odun var ya, odundan bol bir şey yok şu anda.
Şu ağaç havada kalmış ya.
Ben de şu oraya yetişemedik. Aşağıda var yalnız koyunlar falan bayağı var ha.
Çok acıktı.
Hadi abi başaracaksın.
Sıkıntı olacak.
Haydi abi.
Evet, yetiştik arkadaşlar. Hemen bir fırın yapalım.
Hemen hemen hemen. Vay çok yüksek ya. Bak biraz ileride çöl var ha bak. Çölde kesin köy vardır gibi geliyor bana.
Abi bu yanmıyor muydu ha? Tamam, sıkıntı yok. Ben bir kıpırdamayayım bir süre. Ya da bir ağaç falan da kazabilirim.
Bence de.
Sıkıntı olmaz herhalde.
Ben sen bekle orada. Abi.
Tamam tamam, hallederim ben.
Görürüz birazdan. <laughs>
Bu arada çok sıcak burası ya. Denizli şu an.
Aynen, bir de yani yol çalışmaları var.
Gürültüden durulmuyor ama biz odaya hapsolduk. Sıkıntı yok.
Aynen. Ben acıktım. Sen neredesin kardeş? Bana da vermelisin.
Yalnız akşam olmadan
Bir ev, bence ev yapmasan başla şimdi.
odun kazman gerekiyor ama o zaman senin. Şurayı bir temizleyelim geldi.
Benim ya odun var.
Ya buraya ev yapılır mı? Neyse yapa koyalım.
Buraya yapılır ya daha ne
Dağın tepesine ev mi yapılır?
olduğu kadar be. Var mı yapıyor?
Şurayı bir temizle geldi.
Ups. Bu koyun etrafı yapalım da buna da istifa mı ederiz ya?
Koyun edinebiliriz bir tane evcil.
Bu bölüm biraz sıkıcı olabilir arkadaşlar.
Evet ama bununla uğraşmamız lazım.
Ya bunlar olmazsa olmayacak şeyler. <laughs>
Ama biraz odun kas artık, koş.
Tamam. Sen yap. Bak dur şunu sana vereyim. Şunları al işte.
Bana bir şey gelmedi. Ha tamam, attım, tamam gördüm.
Yani. <laughs> Tam dağın tepesini yapıyoruz ama
Biraz şekilsiz olacak ama ilk başta.
elimizden geldiğince. Hep aynı tür odunlarla bulmaya çalışıyorum da.
Nedir ya?
Bir ev yapmasını beceremiyorsun ya.
Evde de nedir? Dört duvar.
Evet tamam.
Biraz renkleri de karışık olacak.
Sonra sen ya ilk ben bir yatalım şöyle de bir.
İdare edeceğiz artık. Bir yatacak kafamızı koyacak yerimiz olsun.
Sonra sen ya bir şey düzelteceğiz.
Çok değişik bir ev tasarımı yapıyorsun abi.
Koyun niye çıkıyorsun oradan koyun? Ayıp değil mi koyun?
Sokarız onu, sorun değil ya. Burada çok hayvan var ha.
Hayvan iyidir.
Çok sıcak, aşırı sıcak ya böyle.
Evet efsane ya. Bu sıcak, bu sıcak efsane.
Aynen. Burada mağara. Ana zindan buldum. Kömür de var dur.
Tamam dursun o zindanlara sonra gireceğiz bir şekilde.
Hayvan da önümüzde lan. <laughs>
Ha?
Önümüzde şimdi dur. Bekle. Baya çok et falan olmuş ya. Bunları fırına koyalım şöyle hemen. Hadi yapmaya başla.
Bunun adı Şadil olsun. Şadil.
Oğlum.
<laughs> Şadil nereden geldi lan aklıma?
<laughs>
<laughs> Şadil. Hadi lan.
İşte Ahmet psikolojisi buna yetiyor. Ama tohum falan yok mu içerinde?
Yok öyle bir şey yok bizde.
Şu tohum.
Tamam tamam kattım içeri. Şunu bir kapatayım 2 dakika.
Şadil içeride. <laughs> Çalışması oraya kur. Ben dedim çalışması sarıyor şu etrafta. <laughs> Eve nereden giriyoruz?
Şuradan gireceğiz dur. Şu kapıyı koyayım da.
Aç hadi aç. Yani evet, devam et yapmaya. Oho, adam kapıyı ne yapmış be.
Gel. Bir yatak yapalım artık sanki. Şu çatıyı kapatmam.
Şöyle gel ben.
Sen odunları atsana. Al sen yatakları yaparsın. Odun at.
Tamam.
At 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 at.
Al bu kadar.
Sen şunu al. Şununla yatak yap.
Aa, abi şimdi bu video sana ne gelir yani? Bilgi verelim.
Vallahi sen Vice'i çekebilirsin. Ya da PES atabiliriz.
PES. Biraz hemen bu tahta yok ya. Geri al o tahtayı.
Aldın mı?
Evet.
Tamam ya yaparız, acelesi yok.
Sen kapat.
Şu fazla olanları kessene ya.
Tamam, ben de Şadi'yle ilgilenecektim. <laughs>
Şadil reisdir. Şadil dursun.
Şadi burada yaşasın artık ya bizimle.
Aynen. Bir de şu an torç yapamıyoruz mu?
Yok işte demin gitti ya, kömür falan vardı da. Şadil oğlum. Şimdi bakış yapalım.
Arkadaşlar videolar <clears throat> 20-25 dakika civarında gelecek. Hem siz sıkılmayın hem kendimiz sıkılmayalım.
Yani,
Zaten sık sık video koyacağız.
ama yani kışın okul zamanı, sınav zamanları.
Serilere evet kış zamanı sınavlara dikkat ederiz o ayrı. Recep şunları temizlesene ya. Benim beceriksizliğim yüzünden ama.
Tamam. Bunu kabul etmek güzel bir şey ya.
Biz sen miyiz Reco? Lan burası cehennem gibi oluyor ya.
Aklı şimdi bana laf sokmaya çalışacak.
Bu ne ya?
Şu fırın mırını koy.
Yatak yapmadım sen.
Ya daha yapmadım.
Yünleri at, yünleri at.
Bekle atıyorum.
Fırın bari koyalım da aydınlansın.
Değil mi? Fırını. Arkana bak yün. Tamam aldım.
Şu fazlalıkları temizlesene. Var mı başka bilmiyorum da.
<laughs> Gözükmüyor. <laughs> Şu fırını var yap da bir şeyler koy şu fırına.
Fırına ne koyacağız?
İşte ben onu düşünüyorum.
Hadi yatalım bence.
Bence direkt yat uyu ya.
Sabah olsun. Ondan sonra bakacağız arkadaşlar.
Ay hakikaten karanlıkmış ya. <laughs>
Sabah olduğu belli olmuyor yani.
Ben gidiyorum şu kum falan kazıyım.
Kum kaz da şuralara ben pencere açayım ya en iyisi.
Da dur bakalım. Kum kazmış mıydık biz ya demin?
Bu arada simetri konusunda
Hassas arkadaş.
hassasım.
<laughs> Çok hassasım. <laughs>
Çok hassasım arkadaşlar.
Anam bu Şadil değil değil mi? Şadil içeride değil mi?
Hayır, Şadi içeride.
İyi. <laughs> Bir de
Ama çabuk ol, kaçar lan bu buradan.
da adi kum hiç yok.
O zaman şunu kazmaya koyayım.
Al, iniyorum ben aşağıya.
Dur ben de kömür bulmaya gideyim. Bu böyle olmayacak.
Hadi git kömür bul, ben de aşağı ineyim.
Ben de aşağı ineceğim sen de.
Şadil eve bak koy.
Sen o tarafa mı indin? Zindan ne taraftaydı az önce seni buldum?
Evin etrafındaydı. Bir bak bakalım.
Etrafında nerede? Şu taraflarda mıydı acaba? Bakalım. Yalnız bu ağaçlar ne böyle ya?
<laughs> Sırıktı bir dakika ben bakayım bir.
Burada hiç zindan varmış gibi görünmüyor ama.
Değil mi? Bir dakika. Buralar ben demin görmüştüm ya. Ha işte bak.
Nerede orası?
Bak evin.
Az önce senin gittiğin yere doğru mu geleyim?
Ha, bak daha yanında.
Hah tamam.
Tamam. Sen oraya git.
Tamam sen. Of yalnız bodozlama.
Aşağı iniyorum. İşte yani.
<laughs>
Aa bak burada bir tane daha var.
Tamam tamam, bunları değerlendiririz.
O değil bunu nereye ineceğim aga? Ben <laughs> abi geri dönüş yok gibi gözüküyor.
Olur olur.
Burası suya atlasam acaba direkt eder miyim?
Yetmez.
Denedim gar. Ettim ha. <laughs> Oyunda heyecan lazım.
İlk bölümden de aksiyona girişmeyin 17.
Yani. De. Arada böyle şeyler yapmak lazım yani.
Şuraları tam olarak bir oturtalım. Ardından da bir tarla yapalım. Bir ahır yapalım. Gelişelim yavaş yavaş.
Aynen. Ya esas köy sıkıntı.
Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Yalnız
Böyle şeyler yapma.
<laughs> birden geldi.
Ne oldu orada göremedim ben.
Yanan bir zombi geldi.
Oh.
Kömürleri alırken arkamdan vurdu.
<laughs> Beni bıçakladı. <laughs> Ha şimdi ben asla bu sefer fazla güvenemiyorum da yani.
Bıçaklamadı, yaktı. Ben de güvenemiyorum nedense arkadaşlar bu server'a.
İleride modlu server şey geliyor onu söylemedik bak.
Aynen aynen. Bazı modlar var güzel, zevkli. Onlardan da oynayabiliriz.
Özellikle bizim seçtiklerimiz var birkaç tane.
Onlardan da oynayabiliriz.
Bakarız zaten.
Şu an bu seride biraz devam edelim. Biraz gelişelim. Hem bu işlere alışalım.
Aynen.
Yavaş yavaş.
Her türlü yorumu açığız yani.
Sizin de desteğiniz olursa daha iyi olur.
Aynen, eleştirebilirsiniz bizi.
Çünkü yani tecrübesizlik var.
Eksiklerimizi görürüz, daha iyi olur aynen. Sonuçta ilk deneyimimiz bu bizim. Evin kapısını nereye koymuşum ya? Abi buraya kapı mı konur?
Her şey o kadar turuncu ki gözükmüyor değil mi?
Hayır, buraya kapı mı konur? Bunu nasıl buraya koyduk? Dur lan. Şadil. Bak ya, kaçacak şimdi.
Şadil yapma bak böyle şey oğlum. <laughs> Şadilim. Sana ne kadar şey lazım?
Sen getir ya. Bir 30 tane falan.
İyi dur. Geliyorum o zaman.
Belki çok 30 tane ama olsun, sen getir.
36, 37, 38. Yeter herhalde 80.
Yeter ya.
Fazla maz göre çıkarmaz. Ha, burada daha hala çok şey var. Haberin olsun. Koyunlar falan baya var yani. Yün sıkıntısı çekmeyiz ya fazla.
Tamam dursun ya onlar.
Zaten ileride çiftleştirme olayı falan olunca çok rahat olur yani.
Aynen.
Bu eve nereden çıkıp geliyor şimdi? Bu eve nereden çıkıyoruz?
Şu pencere yerlerini ayarlayayım da.
Hala ben gelmeye çalışıyorum dağın başına.
Kaybolmazsın herhalde.
Hala daha çıkacak yolu bulamadım.
Ha tamam.
Toprak kaza kaza geliyorum. Başardım.
Evet, burası idare eder. Aa, sandık unuttuk ya. Sandık yapalım biraz.
Aynen. Aşağı bir köyde olsa yanımıza cillop gibi olur da.
Evet, bir köy olsaydı gerçekten efsane olurdu.
Al bak şu kumları atayım. Evet ben direkt bunu fırına koyayım.
Abicim bu kapıyı açık bırakırsan Şadil gider.
Ha Şadi. Pardon pardon Şadi.
Şadil giderse ben üzülürüm. Ben üzülürsem iyi olmaz.
Şey kömürleri koysana.
Fırına mı?
Kömür. Evet. O kumları koydum.
Ha, Şadil çekil. Tamam.
Ben kazma yapayım bir tane kendime. Sen taş kalmadı mı hiç oradan gittiğinde?
Taş kazmadım ya. 2 tane var.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne oldu?
Sen taş kazma falan yapayım bari de. Şimdi biraz şu tahta kazma yaptım.
Taş kaz gitti.
Ben onu yapmaya gidiyorum şu an. Burada bir sürü şadil var.
<laughs> Şadil bir tanedir abicim.
<laughs> Ama yemek versene.
Yemek. Hiçbiri pişmemiş ya. Elmayı al ye koy bir. Ha, büftek varmış şurada, pardon. Koyun eti varmış.
Hava hakikaten çok aşırı sıcak.
Denizli'de aynen.
Aynen. Bu arada İstanbul'daki havada mı vermiş olalım. <laughs> Orada bak 42 derece olacak.
42 diyorlar ama ilginç yani, İstanbul'da hiç görülmemiş bir şey.
Aynen.
Bu arada haber bülteni gibi olduk ha. O zaman şunu da söyleyelim.
Aynen.
Arda Turan da Barcelona'da arkadaşlar.
Büyük gururumuz. Biz artık ya biz bırakalım oyunu falan direkt <laughs> haberciye başlayalım.
Aynen, tebrik ediyoruz. Aynen, haber sunalım bence de. <laughs>
<laughs> Bırak oyunu ya. <laughs> Lan burada kömür atlamış da gitmiş ya.
Olur böyle vakalar Recep. Bunları sen...
Ay, dikkatli olalım ama. <laughs>
Allah Allah.
Ama değil, bu çok karanlık ya. Chest gitmeye.
Biraz fazla topla taş da hala tahta itemlerle dolaşıyoruz.
O aynen değil mi? Onları yapmak lazım. Sonra demir bulmak lazım biraz. İlk tahta şey yapalım da.
Tarla için zaten demir şart.
Aynen.
Bir şekilde uğraşacağız. Sen biraz taş bul gel de.
Tamam, buluyorum işte, kazıyorum ne geldi.
Biraz da oynayıp videoyu sonlandıralım.
Aynen.
Şadil yan yan bakıyor kaçacak gibi. Korktum valla.
O istekli ya kaçmaya. Ama ileride anlar o bizim değerimizi, sen boş ver.
Yani.
İleride onu biz bir besleriz, o anlar bizim değerimizi. Şadeliyim.
Şimdi kafamızı sokacak bir evimiz var arkadaşlar.
<laughs> İleride çok yani büyük evler.
Yani devamı gelir. Umarım beğenirsiniz. Bize destek olun. Eksiklerimizi söyleyin. Biz de kendimizi düzeltelim.
Başka eğer oynamak istediğiniz oyun varsa hallederiz onu da.
Aynen, oynamak istediğiniz oyunlar varsa belirtin yorumlarda. Abone olmayı unutmayın. Bu videoyu burada bitirelim. Değil mi Recep?
Aynen.
İzlediğiniz için teşekkürler.
İyi günler.
Görüşmek üzere.